Sese doğru. Yepyeni bir P U B G Mobile'a doğru gelin gençler. Yanımda bu sefer sevgili Burak kardeşimiz var. Aa yeah. Burak hoş geldin, ne haber?
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyisin?
Ben de iyiyim, her şey yolunda. Burak gençler biliyorsunuz Türkiye P U B G Mobile. Bak söylediğim şeylerin aynısını tekrar söyleyebilirim. Öyle bir oyun var. P U B G Mobile e-spor şampiyonu. Kendisi bir girişte yetmiş kilo alıp çıkan bir arkadaş. Dedi ki abileri beraber oynayalım istersen taşırım seni dedi. Ben de tabii ki dedim. Süper beğeni bekliyorum sizden. Livik haritasında bizim sevgili Godzilla'mızın, King Kong'umuzun robotunu yapmışlar. Onu göreceğiz. Biz aslında bugün Ümit'le yaptık kayıt. Ondan sonra benim kayıt sonunda bir hata verdi. <laughs> Hata verince şu anda da canlı yayındayız. Hay YouTube ama görünmüyor tabii şu an. Aa ateş etmiyor kendi kendine.
Oluyor mu?
Tamam. Düzeldi galiba.
Oldu mu?
Oldu herhalde. Hatayı düzeltmiş olabilirim. Gençler şu noktaya gideceğiz. Eastport'a gideceğiz. Haydi bakalım.
Ama ben, ben seni takip ediyorum.
Hadi bismillah şu şeyi bir görelim ya. Robot. Bugün bir türlü şey yapamadık.
Godzilla'nın
Göremedik onu. Bir görelim bakalım. Neredeymiş? Robotunu yapmışlar ya.
milyar milyon insan gelmesin abi.
Şurada bir... Aa gördüm, yes. O ne?
Aha bu ne abi?
Oğlum bu ne? Dur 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 dur. Üstüne binebilir miyim sence? Tabii ki binebilirim. Binebilirim. Bak tepesine bak. Seni süreceğim robot. Yes baby. No! Bir şey oldu. Beni yiyor, beni yiyor, beni yedi, beni yedi, beni yedi, beni yedi.
Abi kızdırdın hayvanı abi.
Allah beni yiyor. Bir sesler çıkartıyor. Lan çıksana şuradan. Ne olursun çık şuradan.
Ne abi?
Allah'ım. Aa bir şey yok, duruyor orada. Burak da loot yapıyor. Bir dur, bir dubi, bir dubi. Gençler şuna bak, bakacaktım da bakamadım bir türlü. Oy!
Tipe bak.
E bu kıpırdamıyor ama yerinde. Heykel gibi ama daha demin sesi çıktı bunun. Dur.
Bağırdı abi temin.
Aynen ya, dur ben bir nasıl olsa sen Türkiye P U B G Mobile e-spor bilmem ne bilmem ne şampiyon olduğu için beni korursun. Ben şöyle gideyim de bir iki loot yapayım geminin oraya.
Biri konuşuyor. Ha benim kadın konuşuyor.
Kim? O şeyleri kapat. Konuşma şeylerini kapatabilirsin.
Yok onlar kapalı abi.
Aa seviye iki kas da buldu. Oo, ay M yedi yüz altmış ikiymiş.
Adam var burada.
Nerede? E vur o zaman. Bak öleyim öleyim deme. Bir daha bir daha başlayamam. Söyleyeyim yani. Kendini koru çocuğum. Ben loot yapıyorum. Allah!
Abi ne oluyor bu kıpırdıyor abi bir şeyler oldu. <laughs>
O Allah suya düştüm. Lan ne oluyor? Korktum. Bir dakika. Geliyorum geliyorum. Dur tamam geliyorum. Ben bir panik oldum. Ben şu an bir panikim.
Gel abi.
Ölmedin değil mi? Biri var. Biri var.
Yok yok adam.
Biri var. Beni vuracak.
Biri var abi adamın. Nerede orada mı?
Beni vuracak abicim. Ha, şey geminin içinde, geminin içinde. Gir geminin içine gir çabuk. Ses geldi oradan. Vurma bana. Vurma bana. Aa vurmuyor. O da girdi suyun içine galiba. Gel bakayım çocuğum. Dost musun düşman mısın? Parolayı söyle. Gençler suyun içinde biri var net. Gördüm. Bot mu o? Onu vur, senin oraya geldi. Arada bir takılıyor gençler ya şey. Ekran.
Abi birini öldürdüm.
Ben iki saattir burada bir şey anlatıyorum. <laughs> Adam diyor ki ben öldüm. <laughs> Hiç ya. Hiç bak Burak var hiç. Allah!
Nerede?
Bilmiyorum nerede.
Ya bu da kıpırdayıp duruyor abi ya.
Allah! Aha işte dur bunu görecektim. Oy yaratığa gel. Tamam dur. Tamam artık bir kendimize gelelim. Aa şu evin içinde biri var. Kıpır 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 diyor orada abi. Şşt, kıprak.
Gel burada yelek değiştirdim abi.
Başlığımızı değiştirdin mi bu arada Burak? Helalsin sen. Abi gidiyorum ben, gel basalım.
Şey yapıyorum abi. Eve mi giriyorsun?
E girelim basalım şunu ya, gel.
Geldim.
Selamun aleyküm.
Aa burada. Burada Hasan abi.
Nerede, dur geldim.
Ölme.
Aa yatırdım. Yok abi kim ölmüş?
<laughs> Yok abicim. Oo, seviye üçü varmış adamın. Sen süpersin be.
Çök çök çök.
Nice.
İyi, güzel.
Abicim çok saçma silahlarım var benim. Bir dakika. Bir ayar geçemedim bir türlü. Bunda ne vardı silah? Şu nasıl bir silah ya?
Araba var abi.
Pompalı mı? Geç ya. Aa neyse şeyler düzeldi benim bir. Tamam. Silah buluruz biz. Hazır mısın?
Ben hazırım abi.
Abi şu şeye bakacaktım tam. Bakamadım, anlayamadım. Bunun mevzusunu anlayamadım ben ya. Bu, bu niye koymuşlar?
Hala kıpırdıyor, bağırıyor herhalde abi.
Bir de bu sadece yanına gidince bir bağırıyor çağırıyor galiba. Dur bakayım bir. Gözüne sıksak ölüyor mu? Aa! Şşt, alo. Ya, hayır bir şey demedim. Yok bir şey.
Abi kızdırdın hayvanı ya.
No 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 no. No no. Ağzından bir şey çıkartma.
Aha. Hasan abi kar doksan.
Konuşma. Kurt adam. Tamam ya, bu öylesine koymuşlar bunu demek ki. Ne diyorsun?
Hasan abi kar doksan sekiz var.
Tamam al sen o zaman onu. Tamam geliyorum ben, hadi gidelim.
Sen istemiyor musun? Araba var.
Vallahi arabaya burada ihtiyaç var mı? Bakayım bir.
Arabaya binek mi?
Gel binek ya. Hadi tamam gel binek ya.
<chuckles>
Gel binek, azıcık da arabayla gezelim kardeşim.
Abi gezelim abi ya. Gel adam bulalım.
Güzel ya. Kırmızı radar. Se Ay o ne?
Aa bunlar bize ateş etmesin.
Oğlum o ses ne?
Bu ne abi?
Dikkatli ol.
Dikkatli ol, o artık senin peşindedir.
O artık senin peşinde. Nasıl yani?
E, şey mi gelecek acaba? Godzilla mı gelecek?
Yok artık. Gençler ne olacak bilgisi olan? Bilgisi olan var mı gençler? Ne olacak buranın içindeyken? Yazsanıza. Yerini gösteriyor.
Haritada mı gözüküyoruz acaba?
Nasıl? Kime gösteriyor yerimizi?
Herkese gösteriyor olmasın abi. Bizi görüyor olmasınlar şimdi.
Oğlum anlamadım. Adam var.
Allah.
Sen kimsin kurt adam?
Uy.
Gençler şunu bir anlatın. Kimse bilmiyor. Vallahi kimse bilmiyor, ilginç. Aa, yani ama orada Godzilla'nın işareti çıktı. Artık peşinde diye. O, ama o orada heykel abicim, o buraya gelmez ki. Tamam gel arabamıza binelim abi. Şu sesten bir kurtulalım. En azından sese doğru gitmeyelim. Airdrop görmüştüm bir yerde, o tarafa gidelim gel. Aa bitti. Ha airdrop. Airdrop.
Aa uçak geliyor Hasan abi.
beş, dört, üç, iki, bir. Aa, attı valla. Araba.
Aha.
Yardır. Aa sesime gel var.
Nerede abi?
Biri sesime geli vurdu solda. Klip alın.
Ne tarafa gidiyoruz?
What? Abicim düz uçağın peşine gitsene.
Nereye gidiyoruz?
Attı diyorum. Nereye git? Görünmüyor şimdi. Devam et, devam et, devam et.
Aha önümüzde.
Abi. Evet evet solda.
Önümüzde önümüzde.
Gençler yaratık falan gelmedi ya. Fake fake bence o. Öleceksiniz. Yo niye ölelim ya?
Kim ölmüş?
Aynen. Lütfen.
Burada buraya iniyor Hasan abi.
Tamam. Etrafa dikkat et, yalnız çakallar gelmiş olabilir.
Nerede? Gel abi.
Nerede oğlum inen şey? Ben niye?
Bak bak indi abi indi. Kulübenin yanına indi Hasan abi.
Aa tamam. Beni koru.
Koruyorum abi seni.
Bir A V M yok. Ulan yolun ortasına da inmezsin ya.
<chuckles> Kafamıza yiyeceğiz ver.
Bu neymiş?
Kafamıza yiyeceğiz mermiyi şimdi.
Vallahi bastım. A V M! A V M!
Abi ne dersen çıkıyor bu arada.
Vallahi bil. Yardır. Yokum ben. Kaç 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 buraya gel.
Dur kas.
Aa gene takıldı.
No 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 no. Haritaya bak. Tam ortasında bak. Gene var o radar ya. Onu anlamadık biz, biliyor musun?
Sen bilirsin abi.
Bak A V M'miz var ya, gel gel beni takip et sen gel. Şu A V M ile ölmeden en azından iki kişi üç kişi almak istiyorum böyle zıbıdank zıbıdank diye.
Mıhlayalım.
Buraya nasıl olsa gelen olur. Yalnız biz de keklik gibi görünüyoruz ya.
Aa, alan gidiyor Hasan abi, bak bak bak.
E alan gidecek oğlum. Yerinde mi duracaktı?
Dışındayız.
Aa pardon. Yardır oğlum. Dur araba araba. Gel gel buraya gel. Dur panik oldum şu an. Şuraya bir tane daha loot. Oğlum geliyor. Arabayı nereye bıraktın?
Alan geliyor abi.
Arabayı nereye bıraktın?
Abi oraya bir yere bıraktım abi.
Oğlum nasıl ya? Ay alanın dışındayım. Arabayı göremiyorum.
Aa, burada burada Hasan abi. Sağda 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 gel.
Ya şuraya bir airdrop da. Ay o eski airdropmuş. Duman ne kadar uzun tüttü. Koş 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 koş.
Atla abi.
Aa, atladım. Atla. Atladım.
Go.
Allah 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 deli genç Osman. Bas bas bas. Niye böyle bu kadar hızlı vuruyor?
Aa, önümüzde araba gidiyor.
Niye çabuk vuruyor bu?
Önümüzde araba gidiyor. Önümüzde araba gidiyor. Önümüzde araba gidiyor.
Ne oğlum gidiyor görüyorum da. Aa, bas bas bas. Çok çabuk vurmaya başladı. Yetişemeyeceğiz biz kesin.
Ben, ben öldüm.
Öldün mü? Oğlum enerji niye basmadın?
Öldüm diyorum. Bastım enerji.
Girdim, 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 girdim.
Selam.
Lan bir sıkmayın, bir durun. Lan bir sık. Bak bak gelecek bak.
Allah.
İndi aşağıya. Koca oğlan indi aşağıya. Allah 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 Allah.
Tipe bak. Abi bir şey atıyor bu.
Helikopter helikopter işte. Aha geldi buraya. Aa, kudurdu kudurdu. Dur. Aa oraya gidebiliyor muyum? Ayağının olduğu yere. Ama orada millet aşağı düşüyor zaten. Şu, şuraya gidersen bakayım. Hey görüşürüz.
Aa geri gidiyor. Geri gidiyor.
<laughs> Öyle bir hata var. Su varmış orada gibi. Kırmızı bölgede Mega Godzilla geliyor. Hayır gelmiyor. Bekledik orada biz. Öyle bir şey yok.
Yani G beklerken öldük.
Gelmedi yani. Aynen. Şimdi sevgili bizim King Kong'umuz nerede? Şurada. Biz ne yapacağız biliyor musun? Bak şuraya atlayacağız. Oradan da King Kong'a gideceğiz. Bir iki yaratık vuralım. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Oh baby. Şimdi şurada yaratık varmış. Yaratığı görelim. Sonra King Kong kardeşin yanına gideceğiz. King Kong.
King, King Kong'un yanına gidiyor yaratık.
Aa yalnız loot yapmamız lazım. Biz bir yaratıkları nasıl öldüreceğiz? Allah'ım onlar daş değildir inşallah. Şu tamam şurada ev varmış. Gelen giden yok değil mi?
Bakayım abi. Yok.
Nice tamam şuraya bir inelim hemen. Şurada bir kişi gördüm.
Aa, bizimki helikopter atıyor.
Hemen abi yalnız bol bol mermiye ihtiyacımız olacak çünkü yaratıklar zararlı çıkıyoruz ya. Biz o yaratıkları vuruyoruz loot versin diye. Olanca mermimiz de yiyor. Ya bir indiğimiz yerden de bir şeyler çıksın be. Bir indiğimiz yerden de bir silah milah bir şey çıksın. Bir kere ya bir kere bu neymiş?
Harbi silah yok abi, bu ne?
Neymiş bu yani? Bak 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 King Kong geliyor kudurdu. Ben buraya mı girmiştim daha demin? Yok. Tamam. U M P diyor. Al çocuğum al. Şu anda bize her şey lazım. Buldum. O Q B S. Q B Z. Tamam. Mermimiz çok yok. Her yere baktın mı?
Baktım abi. Bende vektörle S L R var.
Tamam. Tamam. Neredesiniz böcükler? Şu turuncu böcüklerden öldürelim ya. Bize biraz loot versin. Böcükler. Where are you?
Küçük böcekleri diyorsun değil mi abi?
Ne küçüğü oğlum? Aa yoklar. Ne güzel. Nice. İstersen gel yanıma ya. Ha yardım et bana.
Koşuyorum abi. Geliyorum abi.
Aa hakikaten böcek möcek yok.
Aa geliyor Hasan abi.
Aa burada burada. Ay!
Örümcek.
Oğlum ne örümcek? Allah bir anda çıktılar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır hayır hayır. Mermi sıkıntımız büyük.
Oha bu ne?
Oğlum mermi mi? Vektörmüş. Vektörmüş. Isırma beni. Geberin alçak. Ölmüyor. Ölmüyor.
Aa yerin dibine girdi.
Çok kızdı. Çok kızdı. Sıkamıyorum. Yeme. Yeme beni. Oğlum silahım bitti. No. Kaçamıyorum. <laughs> Kemiklerin üstüne çıktı. Öldü. Ölmedi. Seni gidip pis. Sus. Öl artık. Ölür müsün artık? Bitti. Silahım bitti. Üç mermi. Bitti. Her şeyin bitti. Öldürmen lazım onu. Yokum ben.
Aa ben birini öldürdüm.
Şunu öldürür müsün? Çok az enerjisi kaldı. Bakıyorum adama. Geliyor geliyor ısıracak. Burak.
Geliyorum abi. Dur diğerini öldürdüm ha. Peşimde vardı bir tane.
Bomba yok. Bomba yok. Bomba da yok. Ne atayım ben buna? Şu, şunu öldür. Şunu baktığımı.
Öldürdüm abi.
Şu oğlum şu lan.
Öldü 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 öldü.
Ah Allah'ım üç, üç vuruşluk. Yalnız biri daha sıkıyordu sanki. Bir şey ver.
Biri bana sıkıyor.
Bir şey ver. Ne verdin? Ne verdin göremiyorum. Gelme. Allah seni bildiği gibi yapsın. doksan mermi var. Öldürür müyüm doksan mermiyle?
Geliyorum ya.
Oy!
Oha atlıyor bu.
Lan o zıplıyormuş. Mermim bitiyor. Birileri de bize sıkıyor sanki.
Aldım onu.
Öldü. Lütfen bize. Oh seviye üç. Nice. Ver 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 ver. Silah da ver. Mermi de ver. Dur vermedi. Şöyle yapacağım. Ay biri sıkıyor. Sıkma. Bir dakika dur bir dakika.
Hasan abi de ateş ediyor.
Panik oldum. Şu an panik oldum. Sıkma bana. Sıkma bana. Bir sıkma. Bir dur ya. Lan ne aceleniz var. Halt var. İki tane yaratık öldürüyor. Seviye üç kaskımı yeleğimi almışım kırk yılın başında bir.
Abi bu,
Bir durun ya.
bu böcekler ne abi böyle ölmüyor ya.
Oğlum işte ona böyle bir sürü silah mermi falan bulup gitmek lazım. Yoksa A K falan bulacaksın.
Yoktu ki abi bir şey.
Yoksa ölmüyorlar ya.